What are you? We are.
We are Venom!
We are.
Venom!
No.
Çağı yakalamamız lazım. Hatta ve hatta önüne geçmemiz.
Bu kadar kısa sürede nasıl olacak?
Biz 5 günde düşmanı söküp atmışız. 3 ayda alfabeyi değiştirmişiz.
Hikayemiz onun doğumuyla başlıyor.
Gitmesinler. Yapacak bir sürü şey bulurum ben. Ama mecburen gitmeliler Kerem. Asıl soru şu. Nasıl göndereceğiz?
Peki çözümü ne? Musallatın bedenden fiziki olarak çıkarılması.
Ya hoca, sen bize biraz gerçeklerden mi bahsetsen?
Gerçekten.
Ertu búin að heyra fréttirnar? Nei, hvað?
Hæ.
Hvað er það? Er ekki allt í góðu?
Hún heyrir hvað ég þetta.
Oğlum korkuyorum, başına bir şey gelmesinden korkuyorum.
Ben yarı Gürcüyüm ve benim babam bir Gürcü.
Maybe she knows Zurab's current address.
Who are you?
I am the son of David Mikaladze.